Astrodeha ailesinin değerli okurları, otuz Aralık'ta yılın son yeni ayı gerçekleşecek. Şimdi başlatılan durumlar, planlar, yeni başlangıçlar on Temmuz iki bin yirmi beşte Oğlak Dolunay'ının on sekiz derece yakınlarında aklımıza geri gelecek. Bu yeni ayla beraber hedeflerimiz için beyin fırtınası yapmak, meseleleri kendi lehimize döndürebilmek için harekete geçmek, bize haksızlık edenlerle ilgili konularda durup beklemek yerine hakkı aramak için Satürn'ün disiplinli enerjisini yaşamlarımıza taşımak mottomuz olsun. Tabi bu enerjiler içerisinde özellikle iyi niyetliymiş gibi görünen, bizi fikirlerimizden alıkoymaya kalkacak olanlara karşı da gökyüzü dikkat elden bırakmamamız gerektiğini müjdelemekte. Merkür-Jüpiter karesi uzun vadeli hedeflerimiz ve özlemlerimizi doğru inşa etmek için özümüzdeki gücü fark etmemizi sağlayacak. Her birimizin en yüce hayrına en güzeli olsun. Tabii ki burçlara etkileri YouTube Astrodeha'da sizlerle. Bildirimleri açmayı, görüşlerinizi paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Mars'ın çocukları Koçlar, otuzunda gerçekleşecek yeni ay sizin için yeni fırsatlar, yeni kapılar anlamına gelmekte. Profesyonel hayatınızda tanınırlık elde edeceğiniz, üzerinizde oynanan oyunları bozabileceğiniz etkilerle karşı karşıyasınız. Bu yeni ay ile beraber mirasla ilgili meseleler de gündeminize gelebilir. Daha iyi bir iş aramak, büyük bir proje başlatmak, otorite konumundaki insanların desteğini almak da yeni ayın sizlere yansıyan enerjileri arasında. Şimdi azminizle yeni bir yola revan olma zamanı. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları boğalar, otuzunda gerçekleşecek yeni ay sizleri konfor alanınızın dışına çıkmaya davet ediyor. Kanatlarınızı açın, yeniden doğuşunuzda hedefiniz, ilkeleriniz, yaşamınız, aileyle ilişkileriniz, özel hayatla ilgili konularda olmak istediğiniz yeri hedefleyin ve bu hedefler için ilk adım atmakta tereddüt etmeyin. Özellikle sizlere tavsiyem, gökyüzü sizi bu yeni ayla konfor alanınızın dışına çıkmaya iterken korkularınızla yüzleşin ve hiç kimsenin sizi sevdiğiniz ve değer verdiğiniz şeylerle imtihan edemeyecek kadar güçlü olmadığının idrakine kendi gücünüzü ortaya koyarak sevdiklerinizle ilişkilerinizi güçlendirerek tamamlanmayı seçin. İş hayatınızda büyüme, finansal konularda yaşadığınız zorluklardan sonra ektiğiniz meyveleri toplama zamanı. En yüce hayrınıza olsun.
Merkür'ün çocukları ikizler. otuz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayla önümüzdeki haftalarda fırsatlara açılan kapılar sizleri karşılıyor. Özellikle eşin geliri, varlıklar, yatırımlar, ikramiyeler, telif hakları ve borçlar, kredi limitleriyle ilgili noktalarda bir değişim ve finansal anlamda haksızlığa uğradığınız konularla ilgili alacakların yavaş yavaş yerine gelmesiyle rahatlayacaksınız. Finansal konular ve bu konularla alakalı yaşanan her şeye karşı dikkatli, tedbirli olmalı, gözünüz dört açmalı, yaşanan her güzel şeyi de ulu orta paylaşmamalısınız. Üzerinizdeki kara bulutları dağıtan yeni aya hoş geldin deyip en yüce ayrınıza en doğru şekilde değerlendirin. Ayın çocukları yengeçler. otuz Aralık'ta karşıt burcunuzda Oğlak'ta bir yeni ay gerçekleşecek ve ilişkilerle ilgili konuları gündeminize getirecek. Şimdi size gerçekten yoldaşlık eden bir beraberliğin, evliliğin içerisinde misiniz? İşle ilgili konularda işbirliği çok faydalı gelişmeleri sağlayabilir sizlere. Müzakere ve uzlaşma arıyorsanız uzun vadeli planlar yapmak, taşınmak, nişanlanmak, evlenmek gibi sağlıklı ilişkilerle ilgili son derece olumlu enerjiler sizden yana. Fakat ilişkide sürekli tartışmalar, kavgalar, ayrıl barışlar varsa uyumlu değilseniz bu yeni ay enerjisiyle ayrılabilirsiniz. Fakat bekar ve ilişkisi olmayan yengeçler uzun vadeli bir ilişkiye adım atabilirler yeni ay etkisiyle. En yüce ayrınızda en güzeli olsun. Güneşin çocukları aslanlar, iş, yaşam, özel hayat dengesini sağlayamadığınızdan huzursuz ve gerginsiniz uzun zamandır. otuz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayla iş, özel ve aile yaşam dengenizi, rutinlerinizi, sorumluluklarınızı, hatta fiziksel sağlığınızı iyileştirecek enerjilere hazır olun. İşinizle ilgili yeni projeler, iş arıyorsanız iş bulabileceğiniz gelişmeler, evcil hayvanlarınızla ilgili yaşadığınız sıkıntıların şifalanması, özel yaşamınızla ilgili konularda gerginliklerden uzaklaşıp aşkın gücünün kazanacağı etkiler söz konusu. Ayrıca diyet ve egzersiz yoluyla sağlığınızı güçlü hale getirmek için otuzunda gerçekleşecek yeni ayın şifa dolu enerjilerinden faydalanmaya gayret gösterin. Daha fazla üretin, daha fazla sevin, sevdiğinizi ortaya koyun ve yeni projeler içerisinde olmakta tereddüt etmeyin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Merkür'ün çocukları Başaklar, yılın son yeni ayı otuz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşirken doğum haritalarınızda romantizm, yaratıcılık, doğurganlık için yeni kapılar açıyor sizlere. Bekarların aşk hayatlarında sürpriz gelişmelerle kalıcı beraberliklere adım atması, evli ve ilişkisi devam edenlerin aşk ateşiyle ilişkilerini güçlendirecekleri son derece önemli bir dönem. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili problemleri aşacak, hamile kalmak istiyorsanız yeni ayın enerjisiyle destekleneceksiniz. Hobilerinizi, sporunuzu, kendinizi ifadeyi, sevgiyle ilgili konuları gündeminize alın ve yaralarınızı yeni ay enerjisiyle, sevgiyle iyileştirmeye olsun niyetleriniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları teraziler, yılın son yeni ayı otuz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu da size önümüzdeki haftalarda taşınma, yenilenme, evinizi, iş yerinizi yeniden dekore etme, hatta özel yaşamınızla ilgili konularda bitişler ve başlangıçlar, hem de köklü başlangıçlar getirecek enerjiler olarak yansıyacak. Özellikle akrabalarınızla ilgili taşınmaz mallarla ilgili problemler varsa size haksızlık ettiklerini düşünürken onların kendi işlerindeki karışıklık bu anlamda yaşadığınız ciddi bir problemin çözümlenmesini sağlayabilir. Yeni ay enerjisiyle saç bakımı, cilt bakımı, sportif aktivitelere ve kendinize, ruhunuza yatırım yapıp kendinizle barışmayı deneyin. En yüce hayrınıza en güzeli olsun. Mars'ın çocukları Akrepler otuz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek ve iki bin yirmi beş için size yeni kapılar açacak. Özellikle yazışma, konuşma, reklam, sosyal medya ile ilgili girişimlerinizde mesleğiniz, işiniz ne olursa olsun dikkatleri çekip farklı kitlelere ulaşabilmeyi başaracaksınız. Kısa mesafeli seyahatler size huzur verecek, sevginin yapılanıp çiçek açmasını sağlayacak son derece olumlu etkilerle karşı karşıya olacaksınız. Bekarsanız, aşk arıyorsanız bu enerjiler altında arkadaşlarınızdan sizinle benzer düşünen biriyle buluşmalar gelebilir. Bu buluşmalar köklü başlangıçları, iş ve özel hayatınızda kaybettiğiniz motivasyonu yeniden kazanmanızı sağlayabilir. En güzeli, en yüce hayrınıza sizlerle olsun.
Jüpiter'in çocukları yaylar, yılın son yeni ayı otuz Aralık iki bin yirmi dörtte Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Şimdi ne inşa etmek istediğinizi çok iyi seçmelisiniz. İşinizde, ilişkilerde, eğitim ve özel hayatınızda. Çünkü bu yeni ay ile birlikte ektiğiniz her şey Haziran iki bin yirmi beşte olumlu veya olumsuz size geri dönecektir. Yeni bir iş, zam veya müşterilerle ilgili konularda gelişmeler istiyorsanız harekete geçmeli, yeni ay enerjisinden faydalanmaya, kendinizi ortaya koymaya ve sizi suistimal edenlerle ilişkileri noktalamaya kararlar verebilirsiniz. Finansal konularda da iyileşmeler ve hakkınıza sahip çıkmak yeni ayın size verdiği mesajlar arasında. Sizlere tavsiyem korkularla değil, gerçeklerle yüzleşin ve yeni ayın enerjisini hayatınıza taşıyanlardan olun. Satürn'ün çocukları Oğlaklar, otuz Aralık'ta yılın son yeni ayı burcunuzda gerçekleşecek ve yeni ay ile beraber hayatınızın bundan sonrasını nasıl ve ne şekilde değerlendirmek istediğiniz, yaşamı yeniden inşa edebileceğiniz, size hizmet etmeyen şeyleri bırakıp haksızlıklardan sonra hakkınızı alarak umutsuzluklar silsilesinden yeni başlangıçlara yürüyeceğiniz enerjiler olarak yansıyacak. İnşa ettiğiniz her şey Temmuz iki bin yirmi beşte karşınıza çıkacağı için işsizseniz, iş arıyorsanız başvuruda bulunun. Size hizmet etmeyen bir ilişkinin yorgunluğundaysanız nokta koymakta tereddüt etmeyin. Size ait taşınmazlar, haklar, finans ve duygusal konularda alma verme dengesini yapılandırın ve kendi değerinizin farkındalığını ortaya koyun. Su akacak yolunu bulacaktır. Uranüs'ün çocukları Kovalar yılın son yeni ayı otuz Aralık iki bin yirmi dörtte Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Doğum haritalarınızda on ikinci evinizde etkileyecek, sizi yalnızlığa, dinlenmeye ve sizi derinden etkileyen olaylarla yüzleşmeye davet edecek. Bu arada gizli kalmış olaylar gün yüzüne çıkabilir. Arkanızdan dönen entrikaların hiç tahmin etmediğiniz arkadaşlarınızdan kaynaklı olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu sizler için bir arınma yeni ayı. Arınmanız, fark etmeniz, güçlenmeniz ve ardınızda bırakmanız gereken insanlarla yolları ayırmanız için sezgilerinize ve şifacı enerjilerinize güvenip yeni ayla arınanlardan, korunanlardan, alma verme dengesiyle ilgili yaşadığınız tereddütlerden uzaklaşıp kendi yolunuzu yapılandıranlardan olun. Gökler rehberiniz, yolunuz açık olsun.
Neptün'ün çocukları balıklar, yılın son yeni ayı otuz Aralık'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek ve özellikle size bolluk bereket getirecek enerjileri etkili kılacak. Yeni insanlarla bir araya gelebilir, iş hayatınızda yaptıklarınızla takdir görüp kazanımlarınız artıp özellikle sosyal medyayla işinizi daha farklı kitlelere eriştirebilirsiniz. Özellikle bekar ve ilişkisi olmayanlar sürpriz yakınlaşmalar, ilgi duyduğunuz kişinin ilginize aynı şekilde karşılık vermesiyle kalıcı beraberlikler söz konusu olabilir. Özlemlerinize, hayallerinize güvenmeli, kilitli bir kapının açıldığının şükrüyle yeni ay enerjisini olabildiğince doğru ve güçlü bir şekilde yaşamlarınızda etkili kılmaya gayret olmayı seçmelisiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.